Selam dostlar. Kolsuz Gaming kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz abi. Free Ride moduna devam ediyoruz. Bu çılgın atı açmışız galiba biz. Ona bakacağım. Bol. Crazy Horse. Gördünüz mü abi? Çılgın at. Bak 60'ı <clears throat> konuşamadım. 60 güç üretiyor abi. 60 HP mi diyor bilmem ne boksu işte. Şuna bak. Şuna bak. Durmuyor olan. Durmuyor. Şu an bu aracı istediğim şekilde binebiliyorsun. Sen burada dur kanka. Az sonra görevi bulmaya gideceğiz. Şimdi hemen ikinci görevimize gidiyoruz abi. Açar mısın kapıyı? Teşekkürler. Bu neymiş? Sevgili dostum, eski bir ortağın şehre döndüğüne dair bir duyum aldım. Eğer daha fazlasını duymak istiyorsan sadece Downtown'daki büyük kupayı bul ve batıya git. Dur kanka, ben sana sonra onu yapacağım. Biz önce şu diğer görevi yapacağız kanka. Bu neydi? Bunu yaptık. Biz hemen ikinci göreve gidiyoruz. Chinatown'a gideceğiz abi. İkincimiz o. Bakayım. Yok. Bu da değil kanka. Bir tane burada var. Bu hangisi? Ya Fier barajına sokturma. Bana Chinatown lazım. O neredeydi ki ya? China, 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 China. Bu içerideydi galiba. Ay kalbim. Kanka bana Chinatown lazım diyorum. Sen bana neler okuyorsun ya? Heh, aynen abi. Sevgili dostum, en tehlikeli düşman geri döndü. Chinatown'da kullanılmayan bir benzin istasyonu var. Eminim ki neresi olduğunu biliyorsun. Yakınlarında bir telefon kulübesi bu. Sana bildiklerimi söyleyeyim. Hemen kanka. Bak gidiyoruz oraya. Hemen oraya gidiyoruz abi. Abi şöyle göstereyim size nereye gideceğimizi. Ta şuraya gideceğiz. Ta şuraya abi. Çılgın at. Binelim bebeğim.
Ama bir şey merak ediyorum. Aynı görev... Kanka bu bayağı sıkıntılı ya. Oğlan durmuyor.
Hello? Yeah. No, we need help right away.
Oğlan durmuyor abi. Hiç gerek yok. Bin lan şuna.
Officers needed in Little Italy. Driver down there's either drunk or crazy.
Kanka sarhoş değilim ama ortalığın içine sıçtık abi. Gerek yok şu anda. Devam.
I got the Lost Heaven Tribune latest. Tribune latest.
We got him. He's on two wheels.
İki tekerlerin üzerinde ne lan?
Okay, arrest the guy. Be advised, sounds like we lost the guy in Chinatown. Keep looking.
Aynen kanka bir siktir git. Bu muydu lan? Ha buymuş. Hihi. Dur kanka. Yanlış yaptık. Hop. Dön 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 dön. Oğlum gir. Evet abi görevimiz neymiş? Düşmanın belirli bir hızın altına düşerse patlayacak bir otobüsü ayarladı ve bunu önlemek için bana meydan okudu. Ben bomba etkisi hale getirirken otobüsü saatte 30 milden daha hızlı hareket ettir. Göreve bak.
Che brutto.
Nasıl bineceğim ben otobüse? Durdurak bilmiyor bu devir. Nereye gidiyorsun? İplene ne olur? Dümdüz gidiyor abi. Saatte 30 mil. Motorun da sabit durduğu yok. Onu yakalarız ya. 70'te gidiyorum anasını satayım. Geldim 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 geldim. Oğlum 30'dan aşağı düşmeyeceksin. Kaçta gidiyorsun? Otobüse bindi. Bir oyunu otobüs kullanmadığınız kaldı. Onu da kullanacağız galiba.
Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Oğlum adam uçtu uçtu, ben onu nasıl yakalayayım? Nasıl yakalayacağım ben onu? Çok merak ediyorum. Gelir misin artık rica ediyorum kanka. Hani enter tuşu var ya. Heh, sağ ol. Sağ ol. Hadi gel şimdi.
Hey!
Abi hemen seri olacağız.
Sorry.
Bugün çalışırsa.
Where's that bike headed?
Ya siktir git. Sanırım yakaladık bu sefer. Sanırım bu sefer yakaladık abi. Hadi. Oğlum dur. Patlama. Götümüze patladı. Götümüze patladı. Abi otobüsün yanına geldiğinde F'ye basıyorsunuz bu arada. Nasıl patladı ama gördünüz mü? Otobüs rampayı tıkladı mı? Çat. Bizim güzergah belirlememiz lazım. Ama lütfen bir daha bana otobüs yakala diye bir şey yapma. Gözünü seveyim lütfen. Ya senin ben oyun gibi anana satayım. Şuna bin. Şimdi. Yakın olsun. Oğlum. <laughs> Ağlayacağım, ağlayacağım. İn lan in, in şundan in. Heh. Okey.
Bin abi. Oğlum kendini imha etti lan telefon. Abi şimdi basıyoruz abi. Yakalıyoruz otobüsü. Taktiğim var. Güç taktiği abi. Lan motorda bu olmuyormuş. Motordayken o sıçıyormuş abi. Geldim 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 bebeğim geldim. Gel babana gel babana gel babana gel babana gel babana. Gel babana. Gel babana. Hemen 5 5 bir daha 5. Bu şekilde kullanacağız abi. Bir dakika. Rota. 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 Dağa gidersek sıçarız. Abi şöyle genişten dönersek yırtarız gibime geliyor. Göreve bak ya. Görevi görüyor musun? 30'un aşağı düşersen sıçacaksın diyor adam. Ya Allah'tan 30'u direkt düşünce patlamıyor ha. Bir daha bakıyoruz. Hop. Buradan aşağıdan gideceğiz abi. Buradan mıydı? Aynen. Hayır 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 hayır. Hayır kesinlikle hayır. Soktuğumun taksicisi. Bas kanka. Bunun mantıklısını yapalım. Bu hızla gitsin. Şimdi basıyoruz abi. Bak L'ye basın abi. Bunu da L'ye basın. L'ye basın abi. Hiç kimseye şey yapmaya gerek yok. L'ye basın abi. Hız sınırlayıcıyı açın.
Tabi böyle yerlerde kapatın abi, yoksa sıçıyoruz. Ha, şimdi basın. Ya da basın abi. Ha, durumu göre <laughs> ayarlayın işte anasını satayım. Şu tren istasyonu takip ede de ortadan ortadan. Şöyle saatler çıkmasa tabi. Bir dakika kaldı, hiçbir şey yok. Biz ne bir dakikalar attık. Otobüs de otobüs hani ha. Şuna bak. Bu bombayı nasıl iptal ediyor abi? Nerede bu çocuk? Yok. Şehir böyle. Güzel bir şehir. Biz yine abi ekranı alalım. Ha, sıçtığımız yere geldik. Dümdüz gideceğiz. Valla bir tane de aptal çıktı oradan, gördünüz mü? Bas kanka. Biz yine telefon kulübesini orada mı bırakıyordu? Hayır. 30'un üstündeyim, 30'un üstündeyim, 30'un üstündeyim. Tamam. Kaç. Kaç. Abi şimdi bak, Salieri'nin barı nerede? Anasının nikahında. Biz yine dümdüz gidelim abi. Bırakırsa otobüste bırakır büyük ihtimal. Ya da durakta bırakır. İkisinden biri. Çok az kaldı. 30 saniye daha böyle süreceğiz abi. Oyuncu yok yani bak. 4 dakika benimle vakit geçir kanka. Bu rampada bayılmaz değil mi bu araba? Oğlum koca otobüs geliyor. Kocaman kocaman. Yırttık galiba. Okey bitti abi. Finito. Olay bu. Olay bu abi. Sonra bizi siktir boktan bir yere bırakıyor galiba. Bir daha mı aynı görev veriyor? Tamirci kilidimiz açılmış. Şimdiki görev neymiş? Aynı görevim, ona bakacağım sadece, merak ediyorum. Ha. Enter'da geç. Şu muhabbet bu abi. Patlasın pezevenk. O pezevenk patlasın. Biz çatışalım.
Come on, let's get out of here.
Ananı satayım. Biz çatışalım abi. Gördünüz mü? Nasıl çatışıyoruz? Kaç leşim var ben de bilmiyorum. Baba. Sağlam leş aldık. Çok sağlam leş aldık. En sevdiğim. Selam dostum. Benim adım Tango. Bu da Keş. Akıllı olun. Sizin suçunuz burada masumca oturmaktı. Hadi patla. Evet abi. Bir sonraki bölümde <laughs> görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki görevde tekrardan beraberiz.